Arkadaşım badem ağacı. Sen ağaçların aptalı, ben insanların. Seni kandırır havalar, beni sevdalar. Bir ılıman hava esmeye görsün. Düşünmeden gelecek kara kış. Açarsın çiçeklerini, bense hayra yorarım gördüğüm düş. Bir güler yüz, bir tatlı söz. Açarım yüreğimi hemen. Yemişe durmadan çarpar seni kara yel, beni kara sevda. Hem de bilerek kandırıldığımızı. Kaçıncı kez bağlanmışız bir olmaza. Desinler bize şaşkın, sonu gelmese de hiçbir aşkın. Açalım yine de çiçeklerimizi. Senden yanayım arkadaşım. Havanı bulunca aç çiçeklerini. Nasıl açıyorsam yüreğimi, belki bu kez kış olmaz. Bakarsın sevdan düş olmaz. Nasıl vermişsem kendimi son sevdama, vur kendini sen de bu güzel havaya.